Hemen hızlıca maçlarımıza başlayalım. İlk pert edeceğimiz rakip Dejun. Beklemeden iksir golemini salıyorum. Atacak karta bakacağım. Ona göre oynayacağım. Tabii ki de taktik yapacağız. Şöyle elden şifacıyı çıkartalım. Cadımızı şöyle gerilerden salalım. Onun çünkü e, ihtiyacımız olacak. Elektroyu şu önden salabiliriz. Güzel bir kombin oluşturduk çünkü. Yani buradan çok zor çıkar o. Artık buradan çok zor, çok zor. Tutması imkansız gibi bir şey diyebilirim. Çok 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 zor. İlk maçı çok kolay kazandık diyebilirim. Şimdi ikinci maça bakacağız. Hemen şöyle çift iksir golemimizi indiriyoruz. İlk maçın günahı olmaz diyoruz. Saniyeler aldı ilk maçı kazanmak. O yüzden hemen emojimizi açalım. Neyse diyelim. Kardeş çok geç kaldım be. De, e, ne adamın adı Dejun. Evet, neye uğradığını şaşırdı arkadaş. Hemen ikinci maçımıza girdik. Hızlıca. İkinci maçımızı da pert etmek için girdik ama bakalım. Şöyle bir elini görelim. Öyle istiyorum. Sadece elini görmek için attım bu arada. bir iki. Evet, domuz oynuyor. bir iki. Yani arkadaşlar bakın, daha domuz oynuyor demeden adam domuzu attı gördüğünüz gibi. Sadece rakibi tanımak. Oyun çok kolay ve basit aslında. Rakipler sürekli aynı desteğiyle oynuyor. Ben de aynı desteğiyle oynuyorum. Bu döngü böyle devam edecek yani. Hemen şuradan salalım. Bunu buradan salalım. Yani ne atarsa atsın bu saatten sonra oraya. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Güzel. Bir tane vur kızım. Çok güzel. Ölme kızım. Öldü. Olsun, tamam. İksir golemimizin sayısı fazla olduğu için oraya alacağız. Kolay alacağız. Hatta şu kızı da bir alırsak oradan. Bakalım bir alabileceğiz mi? Şöyle oynayacağım. Ya maksat kalabalık oluşturmak oraya. Bence gayet iyi gidiyoruz şu an. Domuz atacak. Ee, tutayım mı tutmayayım mı diye düşünürken tutmayı düşünmüyorum. Vazgeçtim. Çift iksir golemiyle bitişe gideceğim. Bakalım bitirebilirsek. Ee, alev topuna karşın bir taktik yapmak istiyorum. Şöyle cadıyı çok gerilerden atmak istiyorum, öyle söyleyeyim. Ya adam biraz akıllıysa oyunu zaten salacak ama akıllı değilse zaten oyunu tutmaya çalışacak. Tutmaya çalışıyor, tamam, sorun değil. Şöyle. Şifacıyı indireceğim. Bunu indireceğim. Biliyorum oraya ne atacağını kardeşim ama işte yemeyecek. Taktik yemeyecek. Anladın mı?
Çok kolay. Çok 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 kolay. İnanılmaz kolay oldu ya. Ya bu kadarını beklemiyordum. Yani Vikingler dizisine hayranım. mister Robot'u izlemedim ama bir ara belki onu da izlerim. Yani biliyorum çok iyi diyorlar ama çok iyi olduğu için sonra izleyeceğim dedim. Kaldı ama Vikingler efsaneydi kardeşim. Hemen şuradan devam edelim Tatame'ye. Bir elini görmek için saldıralım. Bir şey atmam lazım Tatame oraya. Evet. Bir şey atmam lazım kardeşim. İskeletleri öldürdük. Yani öldürdü. <clears throat> Hemen şöyle indireceğim. Bunu buradan atacağım. Kızım bir tane daha vur. Güzel. Ölmedi. Bakar mısın? Allah'ın işi işte. Ölmedi cadı. Çok güzel. Üçüncü maçımızdan da çok rahat galibiyetle ayrıldık. Dördüncü maçı bakacağız arkadaşlar. Şöyle. Fark etmez. Şöyle bir oynayalım. <clears throat> Kızımız ölmediği sürece oradan kolay kolay. Ee, neyse kızımıza vurdu. Kızımıza vurdu. Ne yapmak? Ne yapsam acaba? Şöyle cadıyı salacağım. Böyle bunu salacağım. Ne olsa alev topunu attı. Oynamaya devam ediyor ama yanlış yapıyor. Şöyle ki indireceğim. Bunu buraya indireceğim. Kendi bilir, nasıl isterse öyle oynasın. Tamam, güzel. Şöyle bir öfkelendirelim. Ne oluyor lan? Niye öyle vuruyor? Ne oldu oğlum? O niye? Oğlum o ne biçim bir evrim? Allah Allah. Hayalete bak, krala bak sen. Ya çok iyi gidiyoruz, o yüzden bölmek istemiyorum.
Yani çok maç kaldığını sanmıyorum ama.
Hızlı hızlı devam ediyorum ama devam edeceğim bakalım. Hemen elini açalım. Bakalım ne var elinde. Oklar var. Ee, kardeşim ilk sayı mı oynuyorsun? Bilmiyorum, bakacağım. Ne oynadığını görmek istiyorum. Açıkçası okları da çok vurdurmak istemiyorum şuradan ya. O kadar da değil ya. Yani iki tane dandik okçu gidip de yani bütün ordumuzu part etmesin değil mi? Of, bu rakip çok zor değil ya. Çok zor değil. Şöyle oynayalım. Şöyle oynayayım da. Yani en azından sağlı solu tutalım değil mi? Evet. Kanka kız sana yapıştırıyor kanka. İyi bıraktı ya.
Yapmam gereken şey şu yani. <clears throat> Ya şunu elden bir çıkartmak lazım, tamam mı? Eli bir döndürmek gerekiyor burada. Açıkçası. Yani şöyle iksir golemini salalım. İkinci iksir golemini salalım. Bunu tutalım mı tutmayalım mı diye düşünürken tutmayacağım. Böyle oynayacağım. Şunu şöyle oynayacağım. Hadi vurun. Tamam. Şimdi şunu şöyle oynayacağım. Orada zaten bir tane şeyim var. Tutar orayı. Tamam. üçe gidebiliriz buradan çok rahatlıkla, öyle gözüküyor. Bu arada çok acayip kastı telefon. Bilmiyorum neden. Yani tam zamanı için. Tam zamanı. Evet. Tam zamanı. Çok güzel. Yani balon taktiği falan bunlar, yani iksir harcıyorsun, güzel. Güzel. Aferin. Zek, aferin. Bol bol iksir harcıyorsun, sonra döndüremiyorsun. Kardeşim şimdi sen niye geldin ya? Neyse bu kardeşlere de bir güzellik yapalım, şöyle kazanalım oyunu. Değil mi? Vay. Bu da mı domuz oynuyor? Bakacağız. Ya yok o kadar da değil ya. Ne de alev topunu elinden çıkarttı. Öyle değil mi? Çok güzel. Bunu buraya atacağım. Aynen. Kafası karışsın. Çok seviyorum böyle oynamayı ya. Gerçekten. Ya aslında hiçbir işe yaramadı gibi şey ama yaradı. At topları. Ya da sonraya aldık. Bu saatten sonrayı vermeyiz. Kardeşim oku dört kere çevirsem o yüzden kazanacağım. Hadi bakalım. İksir golemimiz elimizde. Hemen şifacı. Hemen ejderha. Evet çok güzel. Çok rahat. Hemen bunu buraya salalım. Öylesine atıyorum zaten. Güzel. Hemen şunu elden çıkartalım. En etkili olduğum emoji. Hadi başla. At. Şöyle bir salalım. Bir tane daha salacağım.
Böyle oynayacağım. Şöyle şuraya alalım. Aynen. Çok rahat, çok rahat. Bir kere bile vuramayacak adam ya. Olaya bak. Ee, sağ mı sol mu diye düşünürken şöyle oynayacağım. İksir golemi açacağım. O neydi lan öyle? Bunu açacağım. Bunu buraya açacağım. Yani ne atarsa atsın. Alev topumu atacak. Ne atacaksa atsın ya, fark etmez. Böyle oynayacağım. Şey ya çok X A gerçekten çok ya çok saçma X A oynamak ya. Arkadaşlar gerçekten niye kendinizi eziyet ediyorsunuz ya? Kolay değil oğlum X A oynamak. Nasıl geleceğim birader sen benim kuleme? Ya çok zor yani. İksir golemi bir de yani. Devam edelim bakalım. Gucci geldi Gucci. Şimdi öfkeli el boşaltma başladık. Ee, o da ya şu kartı niye değiştirdiniz oğlum? Herkes bu kartı kullanmaya başladı artık. Bir tane vurdu. İkinciyi vuracak mı? Şöyle oynayacağım. Şöyle oynayacağım. Hayır hayır. Heh. Şimdi oldu işte. Domuzu attı. Bildiğiniz salako. Bak biz böyle insanlara salako diyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Ah be kızım niye öldün ya? Of. Hadi. Bir tane daha atacağım bunu. Çok güzel ya. Hadi evet. İskeletlerle falan filan gittik, üç yıldızı aldık. Domuzu atıyorsun orada. Domuz atılır mı? Atılmaz domuz orada. Gucci. Çok yanlış oynadın. Oğlum hala üçüncü ligdeyiz. Hadi ya. Luka geldi. Luka. Bakalım. Hmm. İskelet ordusunda el boşaltma. Bakalım. Şifacı. Hemen arkasından gece cadısı. on altı seviye oldu. Şifacı güzel. Şöyle. Hızlanalım bakalım. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle atalım. Oğlum ne oldu? Ne alaka lan? İskeletlerime bak sen nasıl gidiyorlar bak. Bayağı da iş yapıyorlar ha bu arada. Hadi kızım.
Elektro ejderhayı bırakalım. Yani sabaha kadar oynayacağız kardeş. Öyle gözüküyor. Sabaha kadar takılacağız seninle burada. Sağlık olsun. Ananın nikahını ataydın ya. Harbiden ananın nikahını ataydın birader. Of, kızı bir anda hızlandı. Ne oldu lan öyle? Şimdi arkadaşlar. Şöyle bir. Şöyle iki. Taktiğim şu. Kaç tane vuracak oraya bakalım bir. Şöyle indireceğim. Şöyle indireceğim. Hadi artık. Şöyle oynayacağım. Çok güzel. Süper. Şunu atalım. Oyun böyle oynar arkadaşlar. Geri zekanın roketi varmış. Ve bunu bana göstermiyor. Sabahtan beri oynuyoruz. Yine görüyorum. Adam roketi nasıl saklamış lan? Tam bir professional gibi oynarken bir anda yani ilginç bir şekilde roketin çıkmasıyla şaşkınlığa döndüm ya. Ne alaka oğlum roket? He? Üç yıldız alırız ha söyleyeyim. Hop güm. O kadar tuttun, o kadar tuttun. Değdi mi be kardeşim be? Değdi mi ya? Sabahtan beri zamanımı yedim burada benim ya. Çok gerekli miydi yani? Ve dördüncü lige geçmişiz.